Medine! Medine kardeşim bak! Medine! Yürüyemiyorum Medine! Medine diyorum.
Medine dur, ne yapıyorsun sen kızım ya? Sen ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun Medine? Çocuk oyuncağı mı bu?
Abla yani kusura bakma. Sizi de çok uğraştırdım yani mahcubum size karşı ama ben yapamayacağım, olmayacak.
Ne demek yapamayacağım ya? Kızım ne demek yapamayacağım? Şimdi mi geldi aklın başına? Ya çocuk musun sen? Ne yapıyorsun?
Abla tamam, kızın rengi ruhsarı attı.
Karışma yeter artık. Bırak bu şımarıklığı, yürü. Yürü şimdi gidiyorsun hemen Murat Bey'den özür diliyorsun. Artık ayaklarına mı kapanırsın, ne yaparsın? Nikah masasına oturuyorsun hadi.
Abla yapamam. Zaten Murat Bey de istemez artık.
Abla doğru diyor ha. Yani adam orada şey gibi kaldı, affedersin. Şimdi kabul etmez yani, geri dönemez artık bu yoldan. Geçti artık.
Ya geçti artık ne demek ya? Ya olacak şey mi bu ya? Bu ne bu? Bu, bu artık yani şımarıklık Medine, düşüncesizlik, rezillik. Bu kadar insan buraya gelmiş kızım.
Abla tamam döv söv ama evde bak millet bakıyor. Kızın suratı da çamaşır suyuna bastırılmış gibi oldu ya.
Sen yapınca iyi de ben yapınca kötü mü? Ya bu kadar insan... Ya bak, bak senin abinler geldiler aba altından sopa göz... Ne sopası ya? Silah gösterdiler bize, silah. İnsanlar vuruldu. Bu Murat Bey anasını karşısına aldı. Senin nikah masasına oturdu. Ay sen ya sen ya senin yaptığına bak şımarık.
Abla ben iyi.
Ne? Ben. Ay bu da yeni moda çıktı ya. Ben ben ben. Bu, bu, bu şımarıklık bu. Arsızlık artık bu. Ruh gibi durma öyle yanımda. İyice sinirim bozuluyor.
Ne yapayım abla, göbek mi atayım?
Ağız burun eğme bana. Kendin ettin kendin buldun. Artık ne yapıyorsan kendini toparla. Şunu at sen oraya. Her şeyi benden beklemeyin ya. Kırın edin dökün ondan sonra Songül toplasın. İyi.
Ben niye arada kaynıyorum ya? Kurunun yanındaki yaş ben miyim?
Sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin. Şimdi açtırma bana kutuyu. Ay, iyi.
Evet abla, bir planınız var mı? Bir planınız varsa ne? Benimle de paylaşın.
Şimdi bu Medine Murat Bey'le evleneceğim dedi diye tabii ben ona göre bunun abilerinden telefonda konuştum. Ve dedim ki iki gün sonra ben nikah cüzdanını göstereceğim dedim.
Bravo abla, çok iddialı bir vaat.
O iki gün yarın doluyor.
Abla sen niye tabakhaneye şey yetiştirir gibi böyle vaatler veriyorsun ya? Yani bari kızın nikahını bekleseydin.
Niye bekleyeyim ya? Niye bekleyeyim? Bir an önce olsun bitsin diye şey yaptım. Ben ne bileyim onun son dakikada su kaynatacağını.
He Medine kardeşim, sen de niye su kaynattın ya? Son anda hangi akla hizmet kaçtın o masadan? Hayır yani diğer seçenek de ölüm tabii. Azrail'in aklına hizmet etmemek de iyi. Ama yani işte. Medine kardeşim hadi anlat.
Beni istemedi işte. Yani beni kendisine denk görmedi.
Kızım adam seninle nikahlanıyordu ya. Ne demek istemiyor? Böyle istememek mi olur?
Ben ona mektup yazdım. Kız kardeşi de onu okumuş. E, kına gecesinde onlar konuşurlarken duydum işte. Yani mektubu bile yazamamış. Biz onunla yapamayız falan dedi.
Medine kim yazmış mektubu? Sen neyi okuyorsun? Bir doğru düzgün anlat ya.
Bu mu yani?
Daha ne olsun abla? Öyle dedi diyorum işte sana, ben biliyorum bizden olmaz dedi diyorum sana.
Ya sen şu kadarcık bira için yorganı mı yaktın?
Her sabah uyanıp beni aslında hiç istemeyen bir adamın yüzüne bakmak daha mı iyi olacaktı abla?
Ya kız da haklı abla ya. Aşk işte gücüne gitmiş. Yani görücü usulü de değil ki bu. Ama Medine ablam da haklı. Yani sen de biraz büyük bir yorgan yakmışsın ha kardeşim. Yani bekleseydin, araya zaman girseydi belki yorganın altında kartlar yeniden dağıtılırdı. Başka şeyler olurdu.
Kızım sen o zaman Murat Bey niye demedin ya? Ben böyle böyle bir şey duydum. Siz ne demek istediniz? Ne oluyor? Nedir? Bana söyleyin. Niye demiyorsun yani?
He Medine, zaten sen lafın başını dinlemişsin. Belki sonunda başka bir şey söyledi. Duymadığın bir şey için trip atıyorsun ya.
Ya Hayriye sen neredesin ya? Sabah bindin taksiye gittin. Kaç saat oldu kızım? Ben seni kaç kere aradım. İnsan bir geri arar.
He he doğru diyorsun abla. Ama aradım ya işte.
Ha aradın. Kaç saat sonra? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Oldu abla, bir şey oldu.
Ne oldu? Ay bana bak. Ne olur benim yüreğime indirme. Vallahi zaten zor duruyorum ayakta.
He abla pardon ya dalmışım. Ee, şey böyle telefonda olmaz abla. Sen bir iki dakika dışarı çıksana konuşalım.
Ee, vallahi gelemem şimdi ya. Vallahi ben Nergis Hanım'dan nasıl izin alayım? Bugün zaten tekrar benimle böyle prensip de prensip, prensip de prensip. Yani birbirimize gireceğiz ha.
Abla izin al beş dakika hadi.
Allah Allah. La havle. İyi tamam dur bakayım dur.
Abla bir şey mi oldu, ne bu hal?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Ben senin gözünün ucundan tanırım. Ağlıyor musun sen? Evdekiler mi bir şey dedi?
Bıktım artık ben ya. Vallahi bıktım. Doğduğumdan beri itilip kakılmaktan, hor görülmekten. Diyorum ki Songül sen yani yine iyi ol, hep iyi ol. Kim ne derse desin sen bildiğinden şaşma. Ama dayanamıyorum vallahi ya. Yani artık ağız kokusu çekmekten kaç yaşında kadınım ben de. Yani burama kadar geldi. Vallahi dayanamıyorum. Çok ağrıma gidiyor yani.
Benim de gidiyor abla, benim de gidiyor. Bir sürü şey çok ağrıma gidiyor, gücüme gidiyor. Ama ben desem ki sana kimsenin ağız kokusunu çekmek zorunda değiliz artık. El kapılarında el açmak zorunda değiliz. Bu kara günler bitecek desem, sen bir he desen. Ha? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ha? Sen niye o çantayı öyle tutuyorsun gene? Ne var kız onun içinde?
Abla, Yasemin Hanım'ın kasasındaki paralar.
Sen yok. Gel Feyyaz Bey dedi doğru mu? Hayriye saçmalama ben. Ben seni korudum dedim. O kasa masa para mara çalmaz dedim. Ay yok ben almadım de. Ben almadım de.
Abla de. Saçma sapan konuşma. Ben almadım tabii ki.
Ay.
Demir'le Aylin Hanım çorlamışlar kasayı. Ne? He? Demir de aldı paranın yarısını bana böyle omzuma taktı yani ben almadım ha o verdi. Sus payı gibisinden herhalde.
Abla, abla bak. Taş da değil, gerçek para yani harcayabiliriz. Ah, vallahi yıldım, yoruldum. Milletin ağız kokusunu çekmekten inan olsun ben de yoruldum. Zaten yine kovuldum.
Kovuldun mu?
Ha, sen he diyecek misin?